Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl oluyor da ben sizin bu akşam sinemaya gitmenize izin vermek zorunda kalıyorum? Hani ne oluyor, katakulliye mi geliyorum ben şimdi? Yani ben işin bu kısmını anlayamadım.
Babacığım, sinema süper zararsız bir aktivite değil mi sonuçta?
Zararsız.
Evet. Yani sonuçta gece kulübü değil, bar değil. Efendime söyleyeyim dans etmek yok. İçki içmek yok. Ortam karanlık olduğu için yanlardan sarkıntılık edecek kimse de yok.
Görüyor musun bak böyle. Bu güzellik yarışmasına katılan kızlar gibi böyle. Allah!
Aa Yavuz, bir seyirde öyle Allah Allah deme hemen lütfen. Hem Sofia doğru söylüyor.
Evet lütfen.
Bırak bari sinemaya gidebilsin çocuklar.
Lütfen.
Hem yoksa nasıl sevgili olacaklar birbirlerine?
Evet amirim. Yoksa nasıl sevgili olacağız?
Evet.
Oh! Vurma Yavuz.
Sevgili mevgili demeyin. Bu sevgili lafına falan sinirim bozuluyor arkadaş. Kullanmayın şu lafı ya. Gündüzler torbaya mı girdi? He? Neden akşam vakti gidiliyor bu sinemaya? Hayır, hafta sonu. Öğlen seansına gitseniz ne olur? Hem matine biletleri daha ucuz oluyor. Tasarruf etmiş olursunuz. Artan parayla gazoz içersiniz. Popcorn alırsınız. Sen bir memur kızısın, bunu unutma. Her zaman tutumlu olmayı öğrenmen lazım. Minder yerine.
Bak. Babacığım, biz bu akşam dışarı çıkıp bir şeyler yapmak, birlikte biraz vakit geçirmek istiyoruz. Ve sinemaya gitmek seni kıllandırmadan, rahatsızlık vermeden yapabileceğimiz en aklı başında aktivite şu anda.
Bak görüyor musun? Konuşurken nefes yuttu. Nefesi de gitti. Babaya karşı dil böyle. Kıllandırmak, mırlandırmak. Böyle hiç çekinmeden ağzına geleni söylemekler falan. Cadı.
Ama sen de bari buna izin ver Yavuz. Hem hatırlasana. Biz de ilk tanıştığımızda her gece her gece seninle.
Abo! Abo!
Sinemaya değil mi?
Sinemaya gidebilirsiniz, tamam.
Ay! Ay!
Teşekkür ederim.
Ay!
Oy. Oy.
Yerim seni. Ay!
Çekiştirme bıyıklarımı. Ya yamuluyor. Böyle böyle duruyor sonra ya.
Yok canım. Yamulmadın. Bakayım ben bir. Bakayım şöyle mi yapıyordun? Evet. Bir de kafamızı şöyle çevirelim. Harika. Yok, bunlarda hiçbir problem yok. Okey, süper. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Biz 9 seansına yetişiriz herhalde, değil mi?
Yetişiriz herhalde, yetişiriz.
Gel ha buraya.
Hı hı. Terlik.
Gel dedim. Bana bak lan parlak kafalı. Eğer sinemada karanlık ortamı falan fırsat bilip Sofya'ya karşı yanlış bir hareket yapmaya neyin kalkarsan
Biliyorum amirim, beynimi kırarsınız.
o kadarcıkla bırakmam. Direkt kafanı kopartırım bu defa. Bir de sana sarıldığımda elini omzuma böyle akranın gibi atmana acayip uyuz oluyorum.
Canınız sağ olsun.
Bir daha o elini alır, arkana kıvırır, hiç kullanamayacağın şekilde o bir zibit
Ay Yavuz, Yavuz dur yapma, ne yapıyorsun?
Burası.
Ne?
Kırdın kafasını.
Ben hazırım. Hadi aşk. Engin'cim. Bir an önce biz çıkalım ki filmi kaçırmayalım, değil mi?
Abu. Kız. Şiit. Bu mu senin normal kıyafetin?
Evet. Sadece sinemaya gittiğimiz için oldukça sade ve hanım hanımcık giyinmeye çalıştım.
Hanım hanımcık. Atı nereye bağladın kızım?
Ne atı?
At süren Madonna gibi olmuşsun da jokeyler gibi.
Yavuz, hadi daha fazla lafa tutma da çocukları bir an önce gitsinler benze. Sonra sinemayı kaçıracaklar sayende.
Aman iyi gitsinler hey. Hadi. Hadi.
Hadi.
Babişkom. Mami. Hadi Engin.
Maria Hanım. Sağ olun her şey için. Amirim görüşmek üzere.
Ne oluyor lan el öpmeler mel öpmeler? Yürü lan! Damat tripleri falan. Yürü lan hadi! Şşş, bana bak.
Hı hı. Hadi çabuk çabuk. Hadi.
Bana bakın. Film bittikten sonra dolanmak, eğlenmek, gezmek, tozmak yok. Hemen eve geliyorsunuz.
Ya belki bir de filmden sonra bir yerde böyle bir kahve.
Hayır! Hayır efendim. Doğru eve geliniyor.
Peki babacığım.
Maria, çabuk hazırlan gidiyoruz.
Nereye?
Sinemaya.
Hangi sinemaya?
Bizim cadıyla parlak kafanın gittikleri sinemaya. Film başladıktan sonra karanlıkta sinemaya girip birkaç sıra arkalarına oturacağız ve hareketlerini takip edeceğiz. Böylece parlak kafanın olası yanlış bir hareketinde kendisini suçüstü yapıp hemen orada beynini kıracağım.
Yavuz saçmalama artık lütfen.
Ya Maria, sen ne güzel sinemaya götürüyorum. Sen niye sevmiyorsun buna da saçmalama Yavuz, saçmalama Yavuz. Hadi giyin acele et, hadi. Ben de üstümü değiştireceğim daha. Haydi.